Merhaba sevgili dinleyici. Bugün seninle birlikte e, hepimizin içinde bir yerlerde yaşayan ama belki de sesini pek duyamadığımız, duymayı unuttuğumuz birine odaklanacağız. İçimizdeki çocuğa.
Evet, merhaba. Bu gerçekten çok derin ve önemli bir konu. Üzerine konuştuğumuz kaynaklarda da sıkça vurgulanıyor zaten. Kaç yaşında olursak olalım, yani ister yirmi, ister elli, ister yetmiş, ikimizde hala o çocuksu tepkileri veren, hisseden bir yanımız var, değil mi?
Kesinlikle. Kimi zaman böyle hayat dolu, neşeli, oyuncu.
Aynen öyle. Ama kimi zaman da incinmiş, korkmuş, belki biraz ürkek. İşte bu sohbetimizde bu iç çocuğun tam olarak ne olduğunu, yetişkin hayatımızı nasıl derinden etkilediğini ve en önemlisi onunla yeniden nasıl sağlıklı bir bağ kurabileceğimizi anlamaya çalışacağız. Tabii elimizdeki bilgilere, araştırmalara dayanarak.
Şey çok ilginç ama yetişkinliğe adım attığımızda hayatın o koşturmacası, sorumluluklar falan derken içimizdeki çocuğun sesini kısmaya çok meyilli oluyoruz sanki. Hep bir yetişkin gibi davranma zorunluluğu hissediyoruz.
Evet, o yetişkin gibi olma baskısı. Bu toplumun da bize yüklediği bir rol aslında. Ciddi olmalısın, mantıklı davranmalısın, duygularını çok belli etmemelisin.
Hı hı. İşte o zaman başlıyor galiba o iç sesi bastırma hali. Mesela belki canımız parkta çocuklar gibi koşup oynamak istiyor ama aman canım yaşıma yakışmaz şimdi, millet ne der diye düşünüyoruz.
Çok doğru. Ya da ne bileyim, canın en sevdiğin o çocukluk abur cuburunu çekiyor ama sağlıksız yememeliyim diye kendini engelliyorsun. Belki de çok basit bir şey, toplantıda acıktığını söylemek istiyorsun ama çekiniyorsun, onu bile bastırıyorsun.
Bunlar çok tanıdık geliyor eminim dinleyicilerimize de. Peki bu bastırma hali, yani o çocuğun ihtiyaçlarını görmezden gelme, yetişkin hayatımıza nasıl yansıyor, bunun sonuçları neler oluyor?
İşte orası çok kritik. Bu bastırma hale farkında olmadan e, yetişkin hayatımıza sızıyor ve çeşitli şekillerde kendini gösteriyor. Mesela kendine yabancılaşma hissi, kim olduğunu, ne istediğini bilememe hali.
Ya da sürekli bir mükemmeliyetçilik çabası, hata yapmaktan ölesiye korkma hali.
Kesinlikle. Sürekli bir şeyleri kanıtlama ihtiyacı, hep en iyisi olmaya çalışma. Bu da aslında o iç çocuğun geçmişte belki yeterince takdir görmemesinden, onaylanmamasından kaynaklanıyor olabilir. Ancak mükemmel olursam sevilirim gibi bir inanç geliştirmiş olabilir.
Ve tabii ki hayattan keyif alamama durumu var. Her şey yolunda gibi görünse bile içten içe bir boşluk, bir tatminsizlik hissi.
Evet, o tükenmişlik hissi de bununla çok bağlantılı. Çünkü sürekli o iç çocuğun enerjisini, neşesini, spontanlığını bastırınca yaşam enerjimiz de tükeniyor aslında. Kaynaklarda da bu bağlantıdan sıkça bahsediliyor.
İçimizdeki o çocuğun duyulmayan ihtiyaçları bir fısıltı gibi başlıyor ama duyulmadıkça bir çığlığa dönüşebiliyor adeta.
Bu çığlık metaforu çok güçlü. Peki bu durum sadece bizi mi etkiliyor yoksa ilişkilerimize, özellikle de çocuklarımızla olan ilişkimize de yansıyor mu?
Hem de nasıl? Kendi iç çocuğunun sesini duymayan, onun ihtiyaçlarını anlamayan bir yetişkin, farkında olmadan kendi çocuğunun da çocuk olmasına engel olabiliyor. Belki aşırı kontrolcü oluyor, belki çocuğun duygularını küçümsüyor, belki de onun oyun oynamasına bile tahammül edemiyor.
Yani o bastırılmış duygular, o karşılanmamış ihtiyaçlar bir nevi kuşaktan kuşağa aktarılan bir döngüye dönüşebiliyor.
Doğru, aynen öyle. Kendi çocukluğumuzda yaşadığımız eksiklikleri farkında olmadan kendi çocuklarımıza yansıtabiliyoruz. O duyulmak isteyen çocuğun çığlığı aslında nesiller boyu devam eden bir yankıya dönüşüyor maalesef.
Geçmiş deneyimlerin bugünkü davranışlarımız üzerindeki etkisi gerçekten çok büyük o zaman. Özellikle çocuklukta karşılanmamış temel ihtiyaçlar, mesela sevilme, görülme, anlaşılma, güvende hissetme ihtiyacı gibi.
Tabii ki. Ya da tam tersi, yapılan hatalar yüzünden sürekli eleştirilme, aşağılanma, yargılanma, bunlar yetişkinlikte derin izler bırakıyor. Hata yapma korkusu, kendini ifade etme zorluğu, sürekli başkalarının onayını arama ihtiyacı gibi.
Okuduğum bir yerde çok çarpıcı bir örnek vardı. Çocukken okulda bir halk oyunu gösterisinde hata yaptığı için öğretmeni tarafından herkesin önünde küçük düşürülen birinin yıllar sonra iş yerinde bir sunum yaparken otorite figürü olan yöneticisi karşısında aynı şekilde donup kaldığını, o anki sıkışmışlık hissini tekrar yaşadığını anlatıyordu.
Evet, bu çok tipik bir örnek. Çünkü bilinçaltımız o anı ve o anki duyguyu, utanç, korku, yetersizlik kaydediyor ve benzer bir durumla karşılaştığımızda o eski tepki otomatik olarak tetikleniyor. İşte bilinçaltımız adeta o hiç büyümeyen, geçmişte takılıp kalmış içimizdeki çocuk gibi davranıyor.
Peki geçmişi değiştiremeyeceğimize göre bu etkileri nasıl iyileştirebiliriz? O içimizdeki çocuğu nasıl duyabilir, onunla nasıl barışabiliriz?
İşte en önemli soru bu. Değişim için önce o içimizdeki çocuğu anlamamız, onunla konuşmamız, onu ikna etmemiz gerekiyor. Geçmişte yaşananları evet değiştiremeyiz ama bugünkü etkilerini şefkatle, anlayışla iyileştirebiliriz. Bu bir nevi kendimize yeniden daha bilge, daha şefkatli bir ebeveynlik yapmak gibi.
Kendimize ebeveynlik yapmak. Bu çok güzel bir ifade.
Evet, o içimizdeki çocuğun korkularını anlamak, evet, o zaman korkmuş olabilirsin ama şimdi güvendesin demek. Onun ihtiyaçlarını güvende hissetme, değerli olduğunu bilme, sevilme gibi temel ihtiyaçları bugünden itibaren bizim karşılayabileceğimizi ona göstermek.
Bu aslında içimizdeki tüm parçaların sorumluluğunu almak demek ve bu bizi daha bütün, daha güçlü kılıyor.
Peki bu bağ kurma süreci nasıl işliyor pratikte? Hani böyle somut, belki küçük adımlarla başlayabileceğimiz neler var? Kaynaklarda bununla ilgili güzel öneriler vardı sanki.
Evet, evet. Çok güzel ve yaratıcı öneriler var. En basitinden başlamak gerekirse çocukken yapmaktan keyif aldığım bir aktiviteyi yeniden yapmak. Mesela resim yapmak, şarkı söylemek, dans etmek, belki legolarla oynamak.
Ya da belki sadece bir salıncağa binmek.
Aynen. O oyun hali, o anlık keyif, yetişkinliğin o katı kurallarından, sorumluluklarından bir anlığına da olsa sıyrılmamızı sağlıyor. İçimizdeki o neşeli, spontane çocuğa yeniden alan açıyor.
Bir diğer öneri de sanırım içindeki çocuğa mektup yazmaktı, değil mi?
Evet, bu da çok güçlü bir yöntem. Oturup ona sormak. Şu an nasılsın? İçinde neler oluyor? Neye ihtiyacın var? Belki ilk başta cevap gelmeyebilir ama niyet etmek ve o alanı açmak bile çok değerli. Onun sesini duymaya çalışmak önemli.
Eski çocukluk fotoğraflarına bakmak da öneriliyordu sanırım. O fotoğraftaki çocuğun gözlerine bakıp o anki duyguları, hisleri bugüne taşımaya çalışmak. O masumiyeti, o merakı hatırlamak.
Kesinlikle. O fotoğraflar bize kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi hatırlatıyor. O saf halimizi. Ya da daha spontane şeyler de olabilir. Mesela hiç bilmediğim bir müzik açıp kimse izlemiyormuş gibi özgürce dans etmek. İçinden geldiği gibi hareket etmek.
Karda poşetle kaymak örneği de vardı, eğer imkan varsa tabii. O anlık çocuksu coşkuyu yaşamak.
Evet, neden olmasın? Ya da belki bir çocuk hikayesi yazmayı denemek. Hayal gücünü serbest bırakmak. Seçenekler çok aslında. Önemli olan o yargısız, eleştirmeyen, sadece merak eden ve keşfeden çocuğa yeniden izin vermek.
Bütün bunlar kulağa çok hoş geliyor ama sanırım bu bir yolculuk, değil mi? Yani tek bir mektupla, tek bir oyunla her şey çözülmeyebilir.
Kesinlikle öyle. Bu bir süreç, bir yolculuk. Tek bir seferde tüm yaraları sarmak, tüm ihmal edilmiş ihtiyaçları karşılamak mümkün değil. Sihirli bir değnek yok maalesef. Önemli olan o niyeti sürdürmek, süreklilik. O çocuğa düzenli olarak kulak vermek, onu anlamaya çalışmak, onun temel ihtiyaçlarına güvende hissetme, sevilme, onaylanma, görünme gibi şefkatle yanıt vermek.
Yani mesele geçmişe takılıp kalmak değil aslında.
Hiç değil. Amaç geçmişi suçlamak ya da orada kaybolmak değil. Tam tersine geçmişin bugüne olan etkilerini anlayıp o etkileri dönüştürerek bugünü ve geleceği daha sağlıklı, daha mutlu bir şekilde inşa etmek.
Geçmişteki yaraları bugünün şefkatiyle sarmak.
Kaynaklardaki o taze karlı kaplı bahçe benzetmesi çok güzeldi bu noktada.
Evet. Gelecekte tıpkı çocukluğumuzdaki gibi üzerine yeni, taze izler bırakılmayı bekleyen, olasılıklarla dolu bir alan. O bahçeye hangi adımları atacağımız, hangi izleri bırakacağımız bize bağlı. İçimizdeki çocukla el ele yürüyerek daha bilinçli, daha umutlu adımlar atabiliriz.
İçimizdeki çocuğun o renkli, bazen hüzünlü ama hep canlı dünyasına yaptığımız bu sohbet umarız sana da iyi gelmiştir sevgili dinleyici. Kendi iç sesine, o çocuksu yanına biraz daha yakından kulak vermek için belki küçük bir kapı aralamıştır.
Evet, umarız öyle olmuştur. Sohbetimizi bitirirken sana kalpten, üzerinde sakince düşünebileceğin bir soru bırakmak istiyoruz. Peki, senin iç çocuğun bugün sana ne fısıldıyor?